Merhaba arkadaşlar, bugün size dedektif oyununu anlatacağım. Dedektif oyunu altı yaş ve üstü kişiler için uygun bir oyundur. Oyunumuz en az iki kişi, en fazla altı kişi oynanmaktadır. Hemen oyunun kazanımlarından bahsedeyim sizlere. Hız, refleks, dikkat, sebep-sonuç ilişkisi ve konsantrasyon geliştirmektedir. Hemen oyun içeriğine bakalım arkadaşlar. Oyunumuzun içerisinden toplam altmış sekiz adet kart çıkmaktadır. bir adet zil çıkmaktadır ve de dokuz tane farklı desen çıkmaktadır. Hemen gösteriyorum sizlere. Şöyle. Ee, arkadaşlar bu kartların içerisinde şöyle bir puan, iki puan ve de üç puanlı kartlarımız bulunmaktadır. Şimdi hemen hep birlikte e, inceleyelim. Şöyle dokuz adet. E, şu görmüş olduğunuz ortaya koymamız gereken zilin olduğu yer. Şunları şöyle hızlıca diziyorum. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunun düzeni bu şekilde ama şimdi burada size bir püf nokta vereceğim. Şurada görmüş olduğunuz kırmızıda e, orta kısım yazıyor şurada. Bunları ortaya koyacağız. Yeşilimiz orta kısım. Ve e, şurada görmüş olduğunuz pembe taraf diyor ki ok e, size bakacak diyor. Bunu bu tarafta oturanlara doğru çevireceksiniz. Şöyle. Bu taraftakiler de zaten bana bakmakta. Oyunumuzun şu şekilde kartları var. Kartların üzerinde puanlar yazıyor. bir puan, iki puan, üç puan olaraktan. Şimdi hemen ben size oynanışını göstereyim. Bunlar ters bir şekilde kenarda bulunacak. Şu şekilde şöyle koyayım, olmadı. Ee, diyelim ki üç puanlık kartı açacağız. Bunda hem bunu bulacağız, hem bunu bulacağız, hem bunu bulacağız. Bunu en hızlı bulan arkadaşımız zile basacak. Misal bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Bir tanesi de burada. Bulduğun zaman hemen göstereceksin ve zile basacaksın. Eğer ki bunu bilemezsen ve yanlış gösterirsen e, senin hanenden bir puan düşecek. Yani kaç puanlık kartsa bu, diyelim ki üç puanlık kart. üç puanlık e, şeyi bilemezsen, kartı bilemezsen senin hanenden üç puan düşecek. Yani bu oyunu oynarken e, hem kalem kağıda ihtiyacımız var. İsimlerimizi yazacağız.
İsim, yani şöyle söyleyeyim, yaz, okuma ve yazmayı bilen biri başımızda durması gerekir. Misal veriyorum ki annemiz ya da babamızla oynadığımız zaman bir kişiyi seçeceğiz. O kişi hem bizim ismimizi, ismimizi yazacak hem de bizim almış olduğumuz puanları yazacak. Burada önemli olan en fazla puanı toplamak. Şimdi iki numaraya geçtiğimiz zaman da iki numarada ne var? Bir tane uzay mekiği var, bir de e, bir surat ifadesi var. Uzay mekiği şurada. Hemen surata bakalım hızlıca. Hmm. Surat ifadesi şurada. İkisini bulduğun zaman hemen zile basacaksın. Bu şekilde hemen bir puanlıktan gösteriyorum. Şöyle bir e, bayan resmi var. Sanırım bu uzaylı kadın. O da şurada. Hemen bunu görüp zile basacaksın. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun. Bu oyunu oynarken hem konsantre olmamız gerekiyor hem dikkatimiz artacak. Bu oyun gerçekten ailecek de oynayabileceğiniz mükemmel bir oyun. Ben tavsiye ediyorum. Ee, inşallah bu oyunu temin edersiniz ve bu oyunu oynamaya devam edersiniz. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı ve de kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.